Evet YouTube ailem. Şimdi ne iş yapacağız? Ege'yi ben buraya bir koruma alanı yapmayı düşünüyorum. Kendisi diyor ki ben kendimi korurum. Öyle bir dünya yok. Bir de seninle uğraşamam. Arkadaşlar koruma kıyafetimiz. Abarttığımı söylemeyin. Acıyor gerçekten. Ama eldivenimizi de takacağız. Arkadaşlar İran tavuğunun hakkından sadece Sarı Kemal geliyor. Gel. Şu eldivenimi de takayım da arkadaşlar. Durduk yere elimizi ayağımızı kestirip yaralamayalım. Geçen günkü fırtınadan dolayı şuna bak. Şiddet mağduru gibi bak. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Japon mafyasının tarafından asite batırılmış gibi. <laughs> Üstüne bir de çekiçle ezilmiş gibi ha. Şuna bak. Yamuk yumuk. Neyse dostlar ben şimdi bunu bir giyeyim. Ondan sonra Sarı Kemal değil. Sarı Kemal sen yerinde kal. Güvende kal. Tamam mı? Evde kal. Covid-19 evde kal kardeş. Sen de burayı kapatak. Şimdi sağa sola dolaşmasın. Dışarıdan kalmak isteyen kaldı zaten. Açıyorum. Ege ama ondan önce sana bir koruma yeri yapalım. Sen Allah. Ayakta duramıyorum. Ben nasıl korunacağım? Şöyle geç şuraya.
Geçtim. Dur şu emliğimizi alalım.
Tamam. Şuradan şu bir saniye bakalım.
Ben
Bir dakika. Şu orayı bir kapatalım. Ben şurayı bir keseyim. O önce ben çekeyim seni. Şimdi arkadaşlar <laughs> sinek öf.
sinek bastı ya fena.
Bak arkadaşlar Ege'yi böyle bir koruma kafesine aldık.
Yalnız buraya girerse ben zıplasam anca çıkarım. Buraya girerse sıkıntı.
Aynen öyle. Oo, görüntünün rengine bak Ege. Harika bir manzara ya. Şöyle bir dur bakayım. Uf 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 süper arkadaşlar nasıl? Görüntü Ege ile birlikteki muhteşem gün batımı. Hadi bakalım al. Ben Şahin'i. Sanki safarideyiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi gel bakalım. Heh, öyle. Ördek şimdi. Tamam hiç şey yapma. Sakın saldırma. Allah'ına kurban.
Arkadaşlar eğitim 2. Hiç hareket etmeden duracağım. Acaba saldıracak mı? Hiç sesimi çıkarmayacağım. Nasıl? Diyorlar ki ayı geldiğinde hareket etme. Ayı geldiğinde hareket etme, o da sana saldırmaz diyorlar ya. Doğru mu acaba? Şu ana kadar saldırmadı arkadaşlar. Hareketsizlikten bekliyorum. Tamam.
Seni çekiyorum.
Evet, şu an horoz yanımda. Bacaklarım titriyor. Korkuyorum. Şu ana kadar saldırı yok. Kaçıncı dakika?
2.
Allah.
Evet.
Allah. İkinci dakikada saldırdı. Ne oldu? Akıllı ol, aklını başına alırım. Vallahi seni gebertirim. Gel. Hadi.
Sen kızdırıyorsun hayvanı.
<laughs> Midem bulandı. Abi beni yakalayamaz.
Elini tut, ittir. Bu arada yanlış tutma, öyle tutma. Karnından tut. Biraz sev şöyle.
Benim yerimde. Hadi gel. Hadi gel Ege.
Gelin mi?
Ege.
Evet.
Sanırım
Yoruldun.
fazla mı koştum?
Fazla koşmadın, yoruldun. Bunda gagası açılmış.
Ne?
Gagası açılmış, yorulmuş.
Kırık zaten. Ha.
Kırık mı?
Ağzı ayrılmışız.
Kırık dayak yemiş. Şimdi dönmeye çalışıyor.
Bunun var ya, rehabilitasyondan ziyade iyi bir dayağa ihtiyaç var.
Sağlam bir dayağa ihtiyacı var.
Hadi. Bak bak bak. Hadi gel.
Dur, ben kilitlemiştim içeriden.
Niye?
Köpek.
Hı. Gel.
Arkadaşlar. Talazı. Hayır hayır. Talaz. Bu yenecek bir şey değil. Bak.
Döver bu arada.
He?
Deneyelim mi? Döver mi?
Dönmesi de bakalım. Gel Talaz. Talaz. Oralara basma.
Tamam.
Biraz da buraya bırak. Bırakayım mı?
Bırak.
Talaz'la birlikte mi? Talaz gel. Gel.
Bir sıkıntı çıkmasın.
Yok. Nefes alırken dikkat et. Sinek yutabilirsin. Kuzum. Talazım ve horozum. Şu taraftan çeksene bir. Hadi. Gel. Talazım ve horozum. Hop.
Kameraya bak da fotoğraf alayım.
Isırdı gördün mü?
Gördüm gördüm.
Hadi. Şeyi ısırdı gördün mü?
Gördüm. Horozu mu ısırdı, horoz mu onu ısırdı?
Horoz onu ısırdı.
Normal.
Hadi gel. Ne oldu? Nasıl görüntü?
Çok güzel.
He. Yok öyle. Talaz'ın yardımıyla eğitilecek. Talaz. Bak sen sınıf başı. <laughs> Yemedi değil mi? Görüntünün net. Hıt. Ege kaç.
Gelmez bana.
Görürsün sen üstüne kaçarım ben de. Oo. He, hadi. <laughs> Tala. Efendim?
Dinsizin hakkından imansız geliyor.
Bir daha söyle.
Dinsizin hakkından imansız geliyor.
Aynen. Takipçi kardeşlerimizden biri daha demişti. Dinsizin yuttun mu?
Yuttum.
Dinsizin hakkından imansız geliyor. Arkadaşlar Ege benim gibi sinek yutarak protein ihtiyacını karşıladı. Ay ay ay. Ne oldu Şahin? Şiştin değil mi? Kudur kurduk. Oo, çok güzel besleniyor. Dur, dur kuzum dur. Arkadaşlar, Talaz'la Ege'nin çok güzel bir dostluğu var. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Birlikte takılsınlar. Hem çocuğa hayvan sevgisini aşılayalım. Hem de merhamet duygusu fazlasıyla gelişsin. Bir de toprakla buluşsun arkadaşlar. Akşama kadar test, tost, tarhana üçlüsü sıkıntı oluyor. Maşallah iyi. Yaklaşma işte. Acaba Şahin şimdiye kadar böyle bir sahne gördü mü?
Ha? Gördün mü lan? Artist. Öyle bana saldırmayla olmuyor iş. Gerçekten bunun hiç eğitilecek hali, eğitilecek yanı kalmamış. Ne oldu gene? Seninle oynamaya çalışıyor değil mi? Ne oldu? Bana saldırırken olmuyor iş değil mi? Ne oldu? Şiştin değil mi? Hadi. Gel Talaz gel. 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 Aferin oğlum. Aferin. Bak. Dinsizin hakkından imansız geliyor. Talazım. Öyle yok. Hadi sen burada biraz takıl. Ya. Hadi gel. Arkamda Talaz gibi biri var. Sıkıyorsa saldır. Hadi.
Bana geliyor, bana geliyor.
Sana mı geliyor? Bir şey olmaz. Ya. Bak etrafımda dolaşıyor. Ama normalde çarpmıştı şimdi. Ege senden oldu. Tırstın değil mi?
Evet.
Ha, ya kalk kalk ya. Bak bak kaçmaya bak kaçmaya. Yürü. Ense tıraşını göreyim. Nasıl Ege? Talaz'ın yardımıyla biz bu işi çözeceğiz. Hadi şimdi yavaş yavaş. Talaz gel. Arkadaşlar Talaz yanımda. O yüzden hiç hareket edemiyor. Ne oldu? Kaçarsın böyle. <laughs> Hadi Talaz götür onu. Talaz'dan güzel bir çoban köpeği olacak arkadaşlar. <laughs> Ne oldu? <laughs> Hadi gel Talaz gel. Gel. Biz gidelim şu diğer hayvanların yemini verelim. O burada biraz takılsın. Zaten yeterince bizim Talaz ona enerjisini harcattırdı. Ama ben şu gökyüzünün... Hadi bas. Hadi bas. Güzel. Öğrenmiş. Huyum öğrenmiş. Nasıl olmuş Ege? Tam mühendislik harikası.
Mükemmel vallahi.
Buralarda bak.
Terası kullandın mı?
Yok canım. Urfa'da Oxford vardı da biz mi?
Yine kullanmış gözüküyor.
Biz mi kullanmadık?
Bayağı iyi.
Olmadı yani.
Buranın amacı neydi?
Burası tavuklar için olacak. Güvercinlerden ayrı tutulacak.
Anladım. Tavuk. İki bölüm mü yapacaksın, tek bölüm mü?
Onu bilmiyorum. Onu sen evde çizersin artık. Bir şekilde yapacağız yani. Şu taraftan tarlaya bırakacağız. Biz buradan gireceğiz. Dolayısıyla üstünü de kapatacağız.
Toplamda buradan buraya 5 metre. 5 metre olduğuna göre 6 tane saç lazım. 6 tane saç 3 metre genişliğinde. Hani şuradan şuraya 3 metre, buradan buraya 5 metre. Toplamda Ege 6 tane 4'er metrelik saç lazım. Artık maaşımızı alınca inşallah onu da yapacağız. Neyse arkadaşlar, Talaz'ı gördünüz. Bizim Şahin eğitmek için uğraşıyor. Hadi bakayım. Dostlar, Şahin'i ve bizim Kangal Talaz'ı gördünüz. Beslenmelerini de yaptılar. Bugünkü sürprizlerden en güzellerinden biri. Biliyorsunuz göl kronfillerden bir tane yavru çıktı. Çok güzel. Çıkaran kim? Sarı Macar çıkardı. İnşallah öbürünü de çıkarır. Bu arada ben şu yerinde duramayan testosteron manyağı horozumu bir yemleyeyim. Bakalım acıkmış kendisi. Onunla bitirelim videomuzu. Gel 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 gel. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Gel. Gel bak. Afiyet olsun oğlum. Afiyet olsun. Afiyet. Hadi dur dökelim dök. Kenara çekil. Lan lan. Yarasın koçuma. Hemen biz gidip Şahin'i alıp gelelim. Yoksa kaybolacak. Neredesin?
Sera.
Efendim?
Sera'nın kenarındayım.
Piştin mi?
Yok, geliyor.
Hani nerede? Aliya derken
Tut.
benim ızdırabımı anladın mı şimdi?
Sende koruma var.
Koruma. <laughs> Sana saldırdı mı?
Ondan korkuyorum işte, yaklaşamıyorum.
Tut. Evet. Köpek varken bana da saldıramıyor. Değil mi?
Aynen.
Hadi bakayım. Kaç saattir dışarıda? 4 saattir dışarıda. Yeter değil mi arkadaşlar bu kadar? Bu metale dikkat edelim. Şimdi bir. Söyle.
1, 2, 3. Hadi. Çok iyi.
Nasılım?
Çok güzel. Çok iyi.
Oğlum. He, bak. Bak kimin eli kimin cebinde belli değil. Gördün mü? Bak görüyor musun? Yan kesiciliğe başlamış. Evet. Evet. Bayağı bir yorucu oldu arkadaşlar. Os! Bak. Dendi. Bak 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 bak. Ne oldu? Lan ne oldu ne oldu? Canımı acıtsam ben böyle durur muyum? Evet. Arkadaşlar. Bugünkü eğitimden de bir şey çıkmadığını duyar gibiyim. Elimden geleni yapacağım. Gerek Talaz yardımıyla, gerek Ege yardımıyla, gerek diğerlerinin yardımıyla ben bu horozu adam edeceğim. Okula göndereceğim.
İnsan içine çıkaracağım. Şimdi doğaya çıkardım ama kendisi artık gerçekten bir makineye dönüşmüş. Yani bu iyi bir dayağı hak ediyor aslında. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar horozumuzu daha değişik yöntemlerle eğitmeye çalışalım. Hadi gelin. O zaman videoyu burada bitirelim. Ne diyelim arkadaşlar? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı. Ok! Lanet olsun içimdeki hayvan sevgisine. Hepsinden önemlisi bu artist için o güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.